Okula gidiyorum. Bugün ilk dersim ilk yardımdı ve geçen hafta pratik yaptığım için ben bu hafta gitmedim. Çünkü hoca öyle dedi. Bu hafta pratik yapanlar gelecek hafta derse gelmeyebilir dedi. Ve bu güzel oldu çünkü hiç gerçekten kalkasım yoktu yataktan. Onun dışında şimdi saat 1.30'da dersim var. Okula gidiyorum yürüyerek. Hava bugün çok soğuk değil. O yüzden sadece böyle. Asansördeyim. Bugün de şimdi ilk dersim çocuk gelişim, sonra İSG var. 5'te bitiyor.
Sıfırıncı kat.
Bugün akşam date'e çıkıyorum. <laughs> Arkadaşımla buluşacağım. Ben kamerayı telefon tutmayı unutmuşum. Abi de bakıyor Allah'ım. Hiç video çeken insan görmüyorlar sanki. Herkes bakıyor. Neyse ki anksiyetem yok. Yani çekebiliyorum. Neyse. 5'te çıkacağım. Eve geleceğim. Hemen üstümü değiştireceğim. Bir yemek yiyeceğim. Sonra Senoş'la buluşacağız. Öyle arkadaşlar. Ve ben normalde okula yürüyerek değil, otobüsle gidiyordum. Sonra otobüs kartımı aktive etmem gerekiyordu ve öğrencilerini almam gerekiyordu. O biraz gecikti. Ben de bu sırada yürüyerek gitmeye başladım ve yürüyerek gitmek kolay geldi. Yakın. Fakültem çünkü yakın eve. O yüzden hep yürüyerek gidiyorum. Su alacağım. Sonra gideceğim. Okula giderken üniversitenin hastanesinin o taraftan çıkıyorum. Daha yakın oluyor. Hipotenüs kullanıyorum. Fakültem kampüsün girişinde olduğu için diğer fakültelere göre daha yakın. O yüzden bu anlamda da şanslıyım. Kampüsümü seviyorum bu arada çünkü bayağı yeşillik ve her yerde ağaç var. Size birazdan gösteririm. Kocaman bir yeşil çim alan ve koca koca çok güzel ağaçlar var. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Kampüste ağaç ve yeşillik gördükçe içim açılıyor yani. Buçukta da dersim var ve 10 dakika kaldı. 10 dakikada umarım gidebilirim. Umarım. Elime hiçbir şekilde ceket almadım. Şöyle bir kazak var. Altında da kısa kollu var. Ve terledim. Artık kış gelecekse bir karar verip gelsin lütfen. Yani bazen hava yağmurlu ve buz gibi oluyor. Bazen güneşli hava ve terliyorum. Artık bu belirsizlik, bu ikilem, bu çelişki beni yordu. O devasa çimlik alanı göstereceğim. Ben burayı çok seviyorum. Buraya bakınca benim gözüm gönlüm açılıyor. Yine karşısında öyle ağaçlar falan var. Büyük ağaçlar falan çok güzel. <laughs> Ve dağ manzarası. Kampüsün bu anlamda çok güzel bence. Evet, geldim fakülteme. Biraz şöyle sizinle konuşmak için ve terledim. Oturdum böyle bir yere.
Şimdi birazdan derse gireceğim zaten. 6 dakika kaldı. Şimdi ben sınıfa gidiyorum. Sınıfta çeker miyim bilmiyorum. Bakıcıyız ama sınıfa kamerayla giremem. O kadar şey değil. O kadarını yapamıyorum sanırım. Geldim. Umarım bu kulaklıktan sesim olur. Neyse. Şöyle dik dursam böyle görünmüyor. Görünmüyorum yani. Böyle sınıf şu an bomboş. Hocanın gelmesini bekliyorum. İlk derse gitmediğim için mutluyum. O yüzden bugün tek motivesi bu. Tam önümde cam var. Ve bugün hava çok sıcak. Neyse ki biraz esiyor. Hava falan geliyor. Böyle şeyleri çok seviyorum. Böyle güneş, ışık tam karşımdan vuruyor ve olduğum mekanda arka taraf karanlık oluyor ya. Bu çok hoşuma gidiyor. Çok güzel bir görüntü bence. Sadece ben varım odakta. Üf, gerçekten sıcak orası. Dersim bitti. Şimdi çıktım fakülteden. Kampüsten aşağıya doğru yürüyorum. Hastaneye doğru. Eve gidiyorum. Güzeldi bugün. Yorucu değildi. Bakın şu arkayı göstereyim size. Burada bir tane yol var. Sarmaşık yol. Bu yıl çok beğeniyorum. Sonbahar, yaz, kış her zaman çok güzel oluyor. Kampüsümü beğeniyorum ya. Kampüsüm çok güzel. Dur size ileriden şeyi çekeyim. Kampüsümü. Manzarasını çekeyim. Bakın şöyle şeyler var. Böyle tomurcuk bitkiler var ya. Ne olduğunu bilmiyorum. Onlar var. Çok garipler. Ne acaba onlar? Şimdi buradan aşağı doğru yürüyorum. Göstereceğim size. Böyle sürekli ıı, ıı diye konuşan insanlar gerçekten benim kulaklarımı tırmalıyor artık. Hele bir de bunu bir hoca yapıyorsa, yani bilmiyorum, hiç hoşlanmıyorum. Böyle asalak sesler ya da asalak kelimeleri kullanarak konuşan insanlara. Ben de bazen yapıyorum. Ama o insanların çok böyle şey, top nokta artık böyle üst düzey bir seviyede. O yüzden hiç hoşuma gitmiyor.
Neyse ben birazcık durdum. Kampüsün doğasını çektim. Çünkü o doğaya karşı yani bilmiyorum, kendimi tutamıyorum. Çekesim geliyor. Bir de güneş çok güzel vuruyordu. Birkaç fotoğraf çektim, video çektim. Bir de Denizli'nin yokuşları olmasa her şey daha güzel olabilir. Yaya geçidini yaya yeşil yanmadan geçen insanları da anlayamıyorum gerçekten. Ve şu an yaya yeşil yandı. Benim geçmem lazım. Koşuyorum. Ve kulübelerin ya da duvarların üzerine arkamda gördüğünüz gibi yazılar yazıyorlar ya. Hiç hoşuma gitmiyor. Çok kötü. Tamamen görüntü kirliliğinden ibaret. Ve gerçekten hiç de güzel durmuyor yani. Buradan yazanlar izliyorsa eğer beni duyurmak isterim. Hiç güzel değil. Aksine çok çirkin ve pis gösteriyor bence. Hiçbir estetik yanı yok. Duyurulur yani. Bu bir şikayet vlogu galiba. <laughs> Her yerden şikayet ediyorum. Ama öyle. Öyle yani. Bunlar gerçekler. Oluşabilecek anksiyete karşı şu an meydan okuyorum. Kalabalık ortamlardan geçiyorum. Sokakta insanlar var ve ben video çekiyorum. Ay. Bence bundan utanılmaması gerektiğini düşünüyorum. Zaten öyle ama işte anksiyete falan. İyi ki anksiyetesiz bir insanım. Hiçbir konuda anksiyetem yok. Klostrofobim yok. Korkum yok. Vahşi hayvanlar falan tabii ki dışında. Ve paranormal şeyler dışında. Bir de mesela şu an benzin istasyonundan geçiyorum ve bir tane video görmüştüm Instagram'da bir ara. Yurt dışında, Amerika'da falan sanırım. Patlıyordu. Benzin istasyonu patlıyordu ve bu bir anksiyete oluşturabilir mi? Tabii ki hayır. Onu da meydan okuyorum ve her seferinde istasyonun içinden geçiyorum. Bu bir meydan okuma challenge'ı. Az önce iki tane amcayla aynı asansöre bindim. Gerici bir ortamdı. Size de oluyor mu bilmiyorum. Şu üst geçidin asansörüne bindiğimde özellikle bu şeyse, karşı cinsse, yaşlı ya da genç fark etmez. Böyle bir gerici bir ortam, böyle garip, tuhaf bir ortama dönüşüyor. Bu da onlardan biriydi. Şarkı dinliyorum ve <laughs> her böyle asansöre bindiğimde böyle gerilirsem eğer telefonla oynuyormuş gibi yapıyorum. Telefona odaklanmaya çalışıyorum. Garip bir şey. Sizde var mı acaba? Sadece bende yoktur diye düşünüyorum. Bir de bir diğer konu ise ben şunu fark ettim. Artık saf hava soluyamıyorum. Bunu fark ettim. Hep bir sigara dumanı burnumun şurasında. Hep. Pasif içici oldum. Ben Türkiye'deki insanlar sayesinde pasif içici oldum arkadaşlar. Yok yani yok. Ben yani bak asansöre bindim, merdivenlerden indim, merdivenlerden inerken önümdeki bir tane adam sigara içiyordu ve Rüzgarla beraber o duman benim burnuma geliyor. Yani ben içmiş oldum. Ne anladım ben şimdi içmiyorum. İçeyim daha iyi. Hayır tabii ki istemem. Ama ben pasif içici olmak da istemiyorum. Ben sigara kokusu almak istemiyorum. Ama her gün burnumdan eksik olmuyor. Ben saf hava kokusunu, ben köye gideceğim. Köyde yok. Şehir sigara dolu. Yerler zaten izmarit hep. Hiç hoşlanmam. Çöp kutusuna bas. Şu an yerde 100 tane izmarit gördüm mesela. Hiç hoşlanmıyorum. Hiç. Çevreyi temiz tutalım. Öyle işte. Sigaradan nefret ediyorum. Sigara dumanından, sigaranın kokusundan, izmaritlerinden, her şeyden nefret ediyorum. Tamamen çevreye zarar. Işık. Öyle. Bugün şikayetler vlogu gerçekten. Her şey üst üste geldi. Neyse şimdi ben eve geldim. Hemen üzerimi değiştireceğim. Bir şeyler falan yerim belki. Sonra giyinip dışarı.
Dün videonun devamını çekmeyi unutmuşum. Şimdi saat 10.30 uyandım. Okul için kombin yapacağım. Sonra duşa gireceğim. Duş alacağım. Giyineceğim. Yine derse gideceğim. Bugün ilk dersim yoktu. Hoca çünkü seminere gitmişti. O yüzden ilk ders iptal oldu. Ama bugün 10.30'da kütüphane eğitimi gibi bir şey varmış galiba. Ve saat 10.20. Ve galiba yoklama alınacakmış. Ve bundan benim haberim yoktu. Neyse artık yapacak bir şey yok. Banyo etmeden çıkamam. <laughs> O yüzden gidemem. Belki bir nebze yetişebilirim. Gidebilirim çünkü geç kalanlar falan için sınıf yeri söylemiş hoca gruba. Ama gitmeyeceğim. Gidemem çünkü. <laughs> Çünkü buna hazır değilim. Son dakika olan haberlere hazır olamıyorum. Bugün de bir dersim var. Sadece beden dili ve diksiyon dersim var. Psikoloji ve drama dersimin hocaları aynı olduğu için boş. Bu güzel. Bu hafta o hocadan ben 3 tane ders alıyorum. Ve 3 dersim de boştu çünkü bu hafta hiç yoktu hoca. Bu hafta rahattım yani. Güzeldi. İşte dün de zaten ilk yardıma girmemiştim. Güzel bir haftaydı. Ama haftaya hepsi olacak. Tekrar gitmek zorundayım. Neyse olsun. Bu haftayı kurtardık en azından. <laughs> Bir de yeni dizi başladı. İzlediniz mi bilmiyorum. Ben Leman diye. Ufak tefek cinayetlere benziyor konu olarak. Aynı karakterler falan hepsi. Ben çok benzettim. Ve güzel. Böyle dizileri seviyorum. İntikam. Bir de Halef. Ama Halef'e bak. Ben Halef'e başlamayacaktım. Halef'i izlemeyecektim, tamam mı ben? Arkadaşım Halef'i izliyorum dedi. Ben dedim ki neymiş bu Halef? Bir izleyeyim. İzledim, sardı ve bırakamadım. Ama son 2 bölümünü izlemedim hala.
Daha da izlememeye devam edersem galiba bırakacağım gibi. <laughs> Bilmiyorum. Can sıkıntısından bir ara açar izler miyim bilmiyorum. Ve vizeler yaklaşıyor. 10 Kasım'da vizeler olacak. 10-14 Kasım. Vizelerim yaklaşıyor ve hiçbir ders daha toparlamadım. Toparlamaya da başlamadım. Toparlamam gerekiyor. Ders notlarımı ve çalışmam gerekiyor. Çünkü çok ders var. 12 tane ders var. Ve bu 12 dersi 5 güne bölmüşler. Hadi diğer iki dersten, drama ve çocuk edebiyatından yazılı sınav yok. Onda işte dramadan mesela makale okuyup bir araştırma gibi araştırma yazısı yazacağız. Onu geç. Çocuk edebiyatında da etkileşimli kitap diye bir şey var. Onu hazırlayacağım. Onu da geç. O iki dersi eliyorum. 12 ders, 10 ders kaldı. 10 dersi de haftada 5 gün, günde 2 ders düşüyor. İyi çalışmam lazım ve hocalar zor yapıyor. Özellikle psikoloji işte. Ve hoca dedi ki psikoloji dersi için ben KPSS düzeyinde soruyorum. Sınavım zor oluyor. Hani neden mesela? Ne gerek var yani? Neyse, sorgulamayacağım <laughs> daha fazla. Çalışmam gerekiyor yani anlayacağınız. Bugün de çalışır mıyım bilmiyorum. Bir date programı yaparsam eğer çalışamayacağım. Eğer o olmazsa eve geldiğimde umarım telefon beni ele geçirmezse dersimi çalışabilirim. Hafta sonu çünkü cumartesi günü ya bugün olmayan date muhtemelen cumartesi günü sabahtan yaparım diye düşünüyorum. Gündüz yaparım. Çünkü cumartesi akşam da dışarıdayım. Cuma günü de yarın okulum yok hiç. Full paydos. Ama yarın da muhtemelen fal baktırmaya gideceğiz Hamide için. <laughs> Bir tane falcı var. Ve Sena onu çok övdü. Biliyormuş her şeyi güya. O yüzden ona fal baktırmaya gideceğiz Hamide için. Ben baktırıp baktırmamak konusunda kararsızım. Bilmiyorum yani. Hamide üzerine bir deneyeceğim. Bir de paramı açıkçası fala vermek istemedim. Son anda böyle bir karar aldım gibi. O yüzden tam belli değil. Eğer Hamide de gerçekten bilirse her şeyi, belki o an o ortamın rehavetine kapılıp yaptırabilirim. Ama kesin değil. 3 hafta belki 2,5 hafta falan kaldı vizelere. O yüzden şimdiden başlamam gerekiyor. Çünkü son dakikaya bırakınca yani bilenler bilir. Götüm tutuşuyor. Öyle çok konuştum. Ama özlemişim konuşmayı. <laughs> Ve dün takı aldım. Çünkü neden biliyor musunuz? Küpem yoktu. Bakın böyle gümüş, küçük, şu tarz küçük ve sallanan tarzda falan küpelerim yok. Yoktu. Ve ben bunun eksikliğini yaşıyordum. Dedim ki alayım. Yıllardır alamıyorum, alayım. Böyle bu üçlüydü. Şöyle, şöyle bir tane daha var böyle sallanan küpe aldım. Bir de gümüşüne halka küpeler aldım. O da üçlü ya da dörtlü olması gerekiyor. Böyle küçükten büyüğe doğru gidiyor halkalar. O şekilde çünkü gold halka küpem vardı. Gümüş halka küpem yoktu. Gümüşün de olması gerekiyordu. O yüzden küpe aldım. Normalde kolye, işte şahmeran, halhal, bileklik, yüzük falan da almak <laughs> istiyordum. Ama takılar o kadar pahalı ki alamadım. Alamadım. Param yetmedi. Olsun, onları daha sonra alacağım gibi. Bir de yarın fal bakmaya gideceğim ya. Oradan belki yine takıcıya uğrayıp yüzük falan almayı düşünüyordum. Ama yine bakacağım. Belki almam. Belki ona da para vermem, bilmiyorum. Çünkü yüzüklerim gayet yeterli şu an bana. Küpe eksikliği yaşıyordum. Bir de bileklik eksikliği yaşıyorum. Ama bileklikler çok pahalı olduğu için bileklik alamadım bile. O yüzden farklı bir yerden bileklik bakmaya karar verdim. Bir ara oraya yolum düşerse oradan bakacağım bileklik de. Hepsi aynıdır diye düşünüyorum. Yani yaklaşık olarak fiyatların hepsi aynı oluyor. Böyle dostlarım, böyle.
Ay geç kaldım, geç kaldım. Hemen yüzük takıp çıkmam lazım evden.
Sizce ne oldu? Bak o kadar <laughs> geç kalacağım diye hızlı hızlı hazırlandım. Saçlarımı bile kurutmadım, yapmadım. Hani böyle çıkmaya razıydım, tamam mı? 2 dakika takılarım olmadan olmazdı da orası ayrı bir konu. Hemen taktım, aceleyle çıkayım falan diyordum. Sonra bir mesaj. Baktım gruba, hoca yokmuş bugün. Gelmeyecekmiş. Ders yokmuş. Böyle boşuna mı hazırlandım? Boşuna mıydı yani bunların hepsi? Ne yapacağım ben şu an? Of ya, çok çok şu an yani yok. Bu olmamalıydı ya. Bu olmamalıydı. Of. Neyse, ne yapayım artık, geri çıkaracağım. Hayır yani arkadaşım arkadaşım da yok. Giyinmem, hazırlanmam boşa gitsin, gitmesin diye çıkayım. Çıksam desem dışarıya. O da yok. Ne yapsam bilemedim şu an. Galiba üstümü geri çıkaracağım. O kadar hazırlanmıştım. O kadar yani. Ya şu emeğe, şunlara bir bakın. Bak, bak yani. Neyse artık yapacak bir şey yok. Karar değiştirdim. Çünkü bu hazırlanmayı boşa çıkaramam. Takı almaya gidiyoruz beraber. Çünkü o kadar hazırlandım. Gerçekten üstümü değiştirip hiç yatağa girecek havada değilim. Dışarı çıkmak istiyorum. Hadi bakalım çıkalım evden.
Yürüyerek gideceğim bu arada. Biraz uzak, bir tık uzak. Yürürken muhtemelen hararet basacak ve terleyeceğim ama olsun çünkü otobüs yok. Otobüs görünmüyor, ona baktım. O yüzden mecbur yürümek zorundayım zaten.
Hava iyi. Üzerime bilerek ceket almadım çünkü güneşli zaten ve yürüyeceğim. Ceket ekstra beni yakacak. O yüzden almadım. Saçlarım böyle darmadağın gidiyorum. Hiçbir şey yapmadım saçlarıma. Saçlarıma hiçbir şey yapmadım. Darmadağın ve güneşli çıkıyorum şu an. Güneş kremi de sürmedim bu arada. Şimdi nedense güneş kremi sürmeye ihtiyaç duymuyorum kendimce. Ama sürmem gerekiyor çünkü bak güneş var, hava güneşli. Nedense öyle bir algı oluşuyor ya. Soğuyor ya hava. Sanki soğuk olunca yüzüme güneş ışınları girmiyormuş gibi hissediyorum. Neyse. <coughs> Ama sürme alışkanlığımı getirmem gerekiyor kendime. Nasıl bir cümleydi? Neyse öyle işte, takıcıda görüşürüz.
Bu kolyeleri beğendim. Gözüme kestirdim ve diğer beğendiğim kolyeleri gösteriyorum şu an size. Bunlar çok tatlıydı bu arada, rengarenklerdi. Ama seçim yapmam gerekiyordu ve ben de şu an size gösterdiğim kolyeleri seçtim.
Eve gidiyorum. Çok güzel şeyler aldım bu arada. İki tane kolye aldım. Bir tanesi altın, bir tanesi gümüş. Sonra hiç bilekliğim yoktu ya. Bir tane nazar boncuklu çok tatlı bir bileklik aldım. Bir de çok uzun zamandır serçe parmaklarıma yüzük istiyordum. İki tane de ondan aldım. Sonra normal diğer parmaklarıma yüzük aldım. Bir de Hamide'ye yüzük aldım. Öyle güzel bir alışveriş oldu. Eve gidince gösteririm belki. Lokma dağıtılıyor. Lokma almaya <laughs> gidiyorum. Çünkü bunu kaçıramam. Burada sürekli yani sık sık lokma satılıyor. Satılmıyor pardon, dağıtılıyor. Bakalım güzel mi? Değerlendireceğim. Şimdi aldım. Şuraya kaldırıma oturup deneyeceğim. Şimdi şöyle bir şey gördüğünüz üzere. Sıcak ama güzel. Zaten genel olarak hep güzel oluyor. 10 üzerinden 8,5 veriyorum.
Şöyle bir kolye. Bunu zaten size mağazada göstermiştim. Videosunu çekmiştim. Yine altın. Çok tatlı, nazar boncuklu bir bileklik aldım. Yüzükler de böyle. İki tane şu beyazla şu gümüş yıldızlı olan serçe parmağımı aldım. Diğerlerini de normal. Şu ortadaki mor taşlıyı da Hamide'ye aldım. Artık burada video bitiriyorum. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Görüşürüz.